Selamlar ana baba bacı kardeş. Herkese merhabalar. Ee, New York'tayız yine. Şimdi burayla alakalı son durumdan bahsedeceğim. Evet, klasiktir ama ne alemde olduğunu göstermek istiyorum size buradaki durumların. Neredeyim şu anda? Şu anda abla üstüme gelmeye değildi. <laughs> Daha rahat söyleyecektim de neyse. Bak şimdi neredeyim? Hatırlıyor musunuz burayı arkadaşlar? Bak bak. Şu arkadaşları gör. Ne yapıyorlar burada? Düğüne hazırlık fotoğraf çekiniyorlar tabii. New York Kütüphanesi'nin önündeyim. New York Kütüphanesi. Ya burayı kesin hatırlarsınız. Nereden hatırlayacaksınız? Hemen geleyim şöyle şu aslanlardan. Aslanlı kapı hani oradan. Nasıl hatırlayacaksınız burayı? Day After Tomorrow filmi vardı, hatırlıyor musunuz? Ee, çok güzel bir filmdi açıkçası. Hani dünya donuyordu böyle efsane bir şekilde. Her taraf buz, buzul çağı falan yaşıyorlar. Çok soğuyordu falan. Ee, güzel bir filmdi. Benim çok hoşuma giden bir film. Day After Tomorrow, yarından sonra. O filmde denizden, yani güya, tabii öyle uyarlamışlar. Açık okyanustan şu taraftan böyle bayağı bir ciddi manada su geliyor falan böyle. İşte gel git oluşuyor. Ne diyorlar ona? Tsunami tabii. Tsunami falan, dalgalar bilmem ne. Buraya kadar gemi geliyordu. Karaya oturuyor falan tabiri caizse. O kısmı hatırlıyorum ben. Tam net hatırlamıyorum hepsini. Bakar mısın bana da? Bir de kütüphanenin içine sığınıyorlardı, hatırlıyor musunuz? Sonra hayatta kalmak için o kütüphanede buradaki kitapları falan yakıyorlardı. O şekilde hayatta kalmaya çalışıyorlardı. İşte o kütüphane bu. Tabii New York kütüphaneleri doksan iki tane şubesi olan kütüphaneden bahsediyoruz. Peki bu kütüphaneler ne zaman faaliyete geçti? Özellikle bu bin sekiz yüz doksan iki yılında faaliyete geçti burası. Arkamda gördüğünüz bu kütüphane. Şöyle şunu şuraya yerleştireyim de. Yerleştireyim de. Işık ne alemde ya? Tamam, bin sekiz yüz doksan beş yılında faaliyete geçen kütüphaneden bahsediyoruz. Benim normalde kütüphane ile alakalı harika bir fikrim vardı. Bununla alakalı çok gizli ayrıntılar falan var. Tabii burada yaşadığınız sürece, yaşadığınız zaman böyle enteresan ayrıntıları görüyorsunuz. Birçok turistin görmediği gizli özelliklerini görmüş oluyorsunuz kütüphanenin ya da buradaki birçok yerin. Ben kütüphaneyi çok seviyorum. Bence buradaki en güzel yapılardan birisi. Dediğim gibi bin sekiz yüz doksan beş yılında Arkadaş ne kadar çok ses var ya. bin sekiz yüz doksan beş yılında faaliyete geçiyor. İlk yaptıkları dönem aldığım bilgilere göre, tabii yanlış olabilir, düzeltin eğer yanlışsa. Ee, siz doğru daha doğru bilgilere sahipseniz ki ben uzun zaman önce almıştım bu bilgileri. bin sekiz yüz doksan beş yılında ilk önce belediye arşiv binası olarak kullanılıyor ve bu kadar büyük değildi o zaman yapısı tabii. Daha sonra ekleniyor. Birçok özelliği var ama o özellikleri kütüphane açıldıktan sonra yapacağım. Çok güzel ayrıntıları var, anlatamam size. Şu anda anlatamam yani, göstermem <laughs> lazım. Ee, birkaç katlı bu arada. Görüyorsunuz yukarıya doğru. Yukarıda da kütüphanenin, e, çalışma salonları var. Aşağıya doğru da iniyor bu arada. Çok keyifli bir yer. Benim çok hoşuma gidiyor bu kütüphane. İçindeki o mimari, mimari yapısı, estetik yapısı, o sanatsal yapısı insanı kendinden alıyor. Tabii burada ders çalışmak da ayrı bir keyif. Ne yalan söyleyeyim. Ee, üç buçuk milyon civarı insana hizmet eden bir kütüphane ağından bahsediyoruz biz burada. üç buçuk milyon. üç buçuk milyon ya. Olaya bakar mısın? Tabii arada bir kontrol edeyim de çekiyor mu çekmiyor mu diye. Ona da bakmam lazım yani. Şimdi kütüphanede yaklaşık elli üç milyon tane, elli üç milyon adet, aa, elli üç milyon tane falan kitap ve, e, değerli malzemenin olduğu söylenir. Kitap ve, e, materyalin olduğu söylenir. Yani sadece kitap değil tabii. Burada mecmuadır, dergidir, işte yayınlanan, e, çalışmaların hepsi, makaleler vesaire burada saklanıyor. Tabii özel kitaplar, çok eski dönemlere ait kitaplar da var. Yani bundan yüz yıl, iki yüz yıl öncesine ait kitaplar da var. Onlar özel odalarda belli bir hava sıcaklığında muhafaza ediliyor. Tabii herkes giremiyor oraya. Benim burada stratejim de, ne yalan söyleyeyim, geldiğim zaman buraya sanki hiç bilmiyormuş gibi her yere girip çıkıyorum, tamam mı? Sanki burayı biliyorum, ben her orada çalışan biriymişim gibi davranıyorum, yalan yok. Ama, e, sizi dışarı atabilirler, o da bir gerçek. Siz de çok güzel yerleri görmek istiyorsanız bu taktiği uygulayabilirsiniz. Ama benim gibi böyle sırt çantası bilmem ne falan böyle turist havalarında, turist edalarında gelirsiniz. Buraya rahatlıkla her kesimine, her kısmına, her odasına giremezsiniz. Nasıl geleceksiniz? Tabii geldiğiniz zaman bir öğrenci gibi ya da bir, e, akademisyen gibi, çalışmaya geliyormuşsun gibi geleceksin. O şekilde girip çıkacaksın. Yani gayet buralıymışsın gibi, o edalarla ne oluyor canım çalışmaya geldik görmüyor musun falan havalarında girip çıkacaksın. Şu arkadaş güldüğüm zaman gözlük yani böyle böyle oynayıp duruyor.
Kütüphanede harika eserler var. Boyalı çalı-, boya çalışma, yağlı boya çalışmaları var. Boyalı çalışmalar, boyalı sevdalardan geldi. Ee, yağlı boya çalışmaları var, duvar sanatları var, müthiş motifler var. Harika bir gotik yapı aynı zamanda. Tabii o dönemin mimari yapısından, o, e, estetiğinden etkilenmiş olan bir yapıdan bahsediyoruz arkadaşlar. Kütüphanenin yerinden, konumundan bahsedeceğim size. Şu anda görmüş ordu, olduğunuz, orduğunuz, ordularla geliyorlar. Burası beşinci cadde. Tabii o efsane beşinci cadde bu cadde. Hani herkesin böyle ah beşinci caddeye gideceğim, ah alışveriş yapacağım orada falan dediği cadde. Yalnız ben de bugün beşinci caddeden alışveriş yaptım ha. İade mi etsem, ne yapsam? Biraz pahalı geldi de. Dur bir bakacağım, tamam. Neyse. Alışveriş yaptığım şey de tişört yani. Markayı söylemeyeyim. Parasını mı, yani para mı veriyorlar bana? Babamın hayrına niye yani? Gerçi babamın hayrına olursa yaparım yani. Neyse. Şimdi birazdan kütüphanenin arka tarafına gideceğim. Normalde çok güzel planım var kütüphane ile ilgili ama gelin görün ki kütüphane kapalı. Giremiyorsun içeriye arkadaş. Yani öyle bir enteresan bir durum var şu anda. Ne yazık ki. Şimdi baktığın zaman hala New York'ta hayat normal sürecine gelmiş değil. Sen niye maske kullanmıyorsun dersen kullanıyorum ama elimden geldiği kadar uzak durmaya çalışıyorum insanlardan şu anda. Arabamı da şuraya park ettim. Ondan sonra inşallah ceza yemem çünkü no standing yazıyor burada. Bak görüyor musun? Bak. No standing. Ben de ya böyle olunca araba eleman bekliyor beni içinde sağ olsun. Neyse. Arkasında da polis arabası. Ne var yani? Oh. Tamam, şimdi ben Manhattan'da en çok keyif aldığım yerden bahsetmek istiyorum. Manhattan'da en çok nereden keyif alıyorsun dersen, vaktin varsa nereye gidersin falan dersen Manhattan'da, derim ki Bryant Park. En çok keyif aldığım, en çok huzur duyduğum yerlerden birisi. Bryant Park, Central Park'ın tabii minimalize edilmiş yeri, böyle küçük, tamamen böyle şöyle diyeyim yani yüzde biri kadar küçültülmüş bir yeri gibi düşün ama çok böyle butik bir park, keyifli, işte sandalyeleri istediğin yere çekebildiğin bir park burası. Bryant Park. Kışın Christmas Market falan dedikleri o yılbaşına yakın dönemde bunların e, efendim Christmas ne demekti ya Türkçesi? Christmas.
Neyse işte. Neyse bu <laughs> vallahi unuttum ya. Öyle bazen aklına gelmiyor insan. İşte neyse o, o dönemde böyle buz paten pisti falan kuruyorlar. Ondan sonra buraya böyle bir güzel alışveriş yapabilecekleri yerler. Ha, hani Sultanahmet'te var ya. Sultanahmet'te de bizim böyle bir kitap fuarı çadırları falan kuruyorlar. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Ramazan çadırı gibi hani. İşte onları buraya kuruyorlar. Onun gibi. Evet. Buraya da Ramazan çadırı kuracak halleri yok tabii yani. İnşallah o da olur canım yani. Şimdi burası Bryant Park işte. Şimdi göreceğiz nasıl durum. Benim en keyif aldığım yerlerden birisi. İnsanlar ne alemde, ne yapıyorlar onlara bakmak istiyorum. Ee, sizi de biraz böylece gezdirmiş olurum. Tabii şurada bak arkada gördüğün şu binayı da söylemeden geçemeyeceğim. Şu anda güneş vuruyor oradan ama tam olarak anlayamıyorum. Umarım görüyorsunuzdur. Biraz önce şu binadan bahsediyordum. Şu siyah gördüğünüz bina var ya. İşte orası New York'ta, Amerika yok hatta dünyada ilk klima kullanılan bina. Merkezi sistem olarak klima kullanılan bina orası. Bak şu karşıda gördüğün siyah e, yaldızlı böyle fış fışlı çalışmaların olduğu yer. Şu anda Bryant Park'tayım. Benim dediğim gibi en sevdiğim New York'ta takılmayı en sevdiğim yerlerden birisi. Niye? Arkamda gördüğün gibi insanlar böyle bayağı bildiğin keyif yapıyorlar arkadaş. Görüyor musun bilmiyorum. Şöyle bir çekileyim de gör <laughs> rahat rahat. Tabii burada enteresan şeylerle karşılaşabiliyorsun yıl içinde. Onlardan bahsetmeyeceğim, yeri değil. Ama sana çok güzel bir ayrıntıdan bahsedeceğim burada. Tabii yeri gelince kütüphaneden bahsederken ayrıntıları daha derinlemesine inceleyeceğiz ama şimdi kütüphanenin arkasındayım ben, biraz önce gördün önünü. Kütüphanede bu arka taraftan, bak şuradan görüyor musun? Şimdi göstereceğim. Buradan aşağıdan bir tünel geliyor. Bunu herkes bilmiyor tabii. Kütüphanenin altından, bu ne tüneli? Tabii bir sürü eser olduğu için burada kütüphanede kaç elli üç milyon eserden bahsediyoruz. elli üç milyon. Bunların çoğu çok değerli. Yaklaşık işte dört yüz milyon dolar falan civarında belki eser olabilir. Neyse. Bak buradan geliyor. Alttan. Buradan geliyor. Şimdi takip et beni. Buraya kadar geleceğiz. Karşı taraftan biraz sonra sana bir hatch göstereceğim. Bir kapı, bir kapak. Kapı nedir ya? Oradan insanlar niye yapmışlar tabii bunu? Bir tünel yapmışlar, çıkıyor oradan. İnsanlar niye yapmış bunu abi? Burada dediğim gibi çok değerli, çok önemli eserleri buradan götürüp çıkartıyorsun. Çok güzel. Niye? Hemen söyleyeyim. Abi New York iki kere inanılmaz şekilde yanmış, cayır cayır.
Ateşi aşkınla yanmış yani. Evet abi, New York üç kere yanmış. O yüzden böyle adamlar şuradan alttan hop şu şekilde gelmişler, tüneli kazmışlar. Şu kahverengi gördüğün şurada bir kapak var. Oradan çıkıyor ama ondan önce size şu manzarayı göstermek istiyorum. Seversiniz böyle şeyleri. Salmış, <laughs> yaymış yatıyor. Hoppa. Neyse ya, tamam. Göz zevkinizi daha fazla bozmak istemiyorum. Gel göstereyim sana o kapağı. Tabii burada normalde kışın ne oluyor? O yılbaşına yakın dönemde burada buz paten pisti kuruyorlar. Cayır cayır kayıyorlar. Kaymayı çok <laughs> seviyorlar arkadaş. Bak burası işte. Görüyor musun? Bu kapağı gördün mü? Burası şu alttan hop geliyor, buradan çıkıyor. Bana söyler misin? Buraya gelen kaç kişi bu kapağı gördü de dikkatini çekti? Çok merak ediyorum. Söyle. Ya ben onu gördüm, dikkatimi çekti diyen yazsın altına. Ee, buradan ona magnet yollayacağım. New York magneti. Ya da gelince Türkiye'ye e, bizzat kendim takdim edeceğim. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Evet, gördüğünüz gibi. Normalde bak kapak var burada. Şu şekilde açılıyor bak. Şöyle fırt fırt diye açılıyor. Ondan sonra buradan kaçıyorlar. Neyse. Mevzu bu yani. Adam ne güzel salmış yatıyor vallahi. Yaymış. New York'ta çok fazla turist göremez. Burada yayılan, yaylanan insanların çoğu efendime söyleyeyim buranın yerlisidir yani. Normalde cıvıl cıvıl bir yer. Bu Bryant Park dediğim yer işte. <laughs> Ama bilmiyorum ya. Bu korona birçok şeyi etkilediği gibi burayı da etkilemiş. Burada bir sürü aktiviteler oluyor vesaire. Bak masa tenisi falan oynuyorlar. Şimdi onu çekeceğim. Burada da açık hava kütüphanesi var, görüyor musun? En sevdiğim yerlerden birisidir. Şurada kitaplık var. Oradan kitapları alıyorsun, alıyorsun, okuyorsun, bırakıyorsun. Buradan gördüğün gibi masa tenisi raketlerini alıyorsun. Tamam mı? Tabii senin kaydını falan alıyorlar. Ondan sonra geliyorsun, hop burada masa tenisi oynuyorsun. Şu arkadaşlar oynamış gördüğün gibi. Ondan sonra geri bırakıyorsun. Başka ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Burada satranç oynuyorlar bak. Görüyor musun? Satranç oynuyorlar. Burada bekliyorlar. Adamlar geliyor oturuyor buraya.
Bayağı bildiğin oynuyorlar. Tabii sen sana teklif ediyorlar gel oynayak gel oynayak diye. Sen bunlara bitince bahşiş mahşiş verebilirsin yani. Bak bunlar da saat ile oynuyorlar gördüğün gibi. Dikkat ettin mi bilmiyorum. Normalde adam saate dokundu, ondan sonra bir daha taşa dokundu. Normalde o hamle hatalı hamle. Onu yapamazsın yani. Saate dokunduğun anda bitiriyorsun onu. Bu bir. İkincisi saate dokunduğun elinle e, aletlere dokunabiliyorsun. Alet diyorlar onlara, taşlara. Bizim oradaki taş muhabbeti. Onlara dediğim gibi bir tek elinle hareket edebiliyorsun yani. Değil mi dayı? Baksana şuna bak. Gördün mü? William amcanın, William Earl amcanın maskesini takmışlar. Garibim ne yapsın, tek başına burada bekliyor. Geç amca geç. Ulan beni gördüğünüz hızlandı arkadaş, bu nedir ya? Yalnız yürüyen şey gibi, ev gibi. Kaplumbağa misali. Evini sırtında taşıyor. Tuvalete gideceğim. Tuvaleti de çekmeyeyim tabii. <laughs> Ama buradaki en temiz e, en temiz halk tuvaleti. Yani halk kütüphanesinin yanında halk tuvaleti olur. Ne olacak yani? Ama ben bu sırayı beklemem arkadaş. Yani sıra var. Bak burası devletin, yani belediyenin hizmet verdiği bir tuvalet. İçerisi çok iyi. Vallahi tebrik ediyorum yani doğrusu. Ama gördüğün gibi burada millet sıra bekliyor yani. Bugünlük bu kadar. Umarım videomuzdan memnun kalmışsınızdır ve umarım paylaşırsınız. Teşekkür ediyorum. En kısa zamanda yeni videolarla karşınızda olacağımdır. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.